Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana e, randevu alabilirsiniz benden. E, biz sizle mutlaka biz size mutlaka bilgi veriyoruz, İletişim kuruyoruz. Bir de Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevim, küçük harflerle yazıyorsunuz. Orada da benimle olmak istiyorsanız oraya da buyurun gelin. E, falımda ne var Sevim. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzel şeyler olsun. İnşallah güzellikler diliyorum. E, bütün çirkinlikler hayatımızdan bir çırpıda gelsin geçsin. Evet. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek başlamak istiyorum. Ee, her gün tazecik, her sabah e, videonuzu çekiyorum arkadaşlar. Sizden sadece istediğim bir beğeni atmak. Çünkü videomun öne geçmesi açısından nokta dahi olsa mesajınız çok çok kıymetli. Burada koskocaman bir gül goncası çıkmış. Şöyle bir gül, kocaman bir gül çıkmış arkadaşlar. Ee, bu da şöyle söylemek istiyorum. İnşallah e, kaderinizin değiştiği bir dönüm noktası vardır. Her insanın vardır bu. Sadece benim değil, sadece sizin değil. Böyle bir dönüm noktasındasınız. Bunu gösteriyor bize. İçinizde güllerin açması, sevineceğiniz olayların olması gibi gibi diyebiliriz biz buna. İnşallah güzel şeyler olsun hayatınızda diye kodlayalım bakalım. Ve burada bir de arkadaşlar kirpi çıkmış. Kirpi biliyoruz ki dikenli bir canlı değil mi? Canını acıtır insanın dokunduğu zaman. Birileri canınızı acıtmış olabilir, hiç önemli değil. Ama siz öyle bir gardınızı almışsınız ki canımı acıtanın canını acıtırım der gibi böyle bir yol alıyorsunuz. Kimse kimsenin canını acıtmasın tabii ki. Dostluk ve barışın olduğu bir dünya istiyoruz biz ama kırgınlıklar olabiliyor tabii ki. Böyle şeyler de yaşanıyor yaşamda. İşte burada şunu söylemek istiyorum. Kendinizi korumayı öğrendiniz. Kendinizi savunmayı öğrendiniz. Güçlü olmayı öğrendiniz. İşte bunu gösteriyor bize. Evet. Ve burada elinizde bir çapa var. Toprağı kazmaya çalışıyorsunuz. Bir şey mi arıyorsunuz? Toprakla alakalı, toprakla işiniz mi var? Arsanız olur, bahçeniz olur, alımı, satımı e, ya da e, nasıl diyeyim, toprak güç demektir zaten. Güçleneceğiniz bir döneme geçiş yapacağınızı gösteriyor bize. E, bir şeyleri ekmek, dikmek, e, yeni bir yaşama e, rezone olmayı gösterir bu. Ektiklerimizi, biçtiklerimizi inşallah Ortaya bazı ürünlerin çıkacağını gösterir. Benim emeğim, ben yaptım, ben başardım diyebilirsiniz. İnşallah güçleneceğiniz bir döneme geçiş yapın. Gümbür gümbür şöyle Ekim ayına giriyoruz artık. Allah sağlık versin, sağlıklı uzun ömürler versin. Ve burada küçük küçük parça parça halinde eve paraların gelmesi böyle bir rahatlamak, bir nefes almayı gösterir. Belki bir alacağınız var, belki bir gelecek olan hak ettiğiniz bir şeyler vardı, gelmiyordu. Ekim ayı itibariyle de şöyle bir inşallah hayatınıza bir şeyler gelecek, rahatlayacaksınız. Ve burada iki ayak değil, üç ayağınız var. Performansınız çok yüksek maşallah. Ee, yapamayacağınız, ulaşamayacağınız işleri de yapmaya çalışıyorsunuz. Enerjinizi çok fazla harcıyorsunuz bu aralar. Yani ulaşılamayacak, yapamaz denilen şeyleri de yapmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bırakın artık kendinizi fazla aşırı yormaktan. Şimdi bir kapasitemiz vardır. Kapasitenin dışına çıkınca öfleyip püflemeye başlarız. Yani yapamayız, beceremeyiz. Efor sarf ederiz fazla. Enerjimiz gider. O zaman hiçbirini yapamayız. Onun için kapasitenizin dışına çıkmayın. Yani borcun altına girmeyin, derdin altına girmeyin, kişi sorumluluğu almayın. Yani bunlardan bahsediyorum. Dikkatli olun lütfen. Ve burada üç tane bayrağın yan yana dizili olması, belki de üç kişilik bir ailesiniz, belki üç evladı olan bir ailesiniz, ee, belki üç tane işi aynı anda yapıyorsunuz. Ne olur ne biter diye merak içinde kaygılanıyorsunuz. Hiç merak etmeyin, siz bunları başarırsınız. Bayrakları dikmişsiniz zaten, bayraklar dikili. Muvaffakiyetler diliyorum. İnşallah burada muvaffak olacağınızı gösteriyor bize. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Serçe parmağınızı gösteriyorsunuz burada. Evinizin küçüğüyle alakalı bir sorun olabilir. Küçük çocuğunuzla, küçük kardeşinizle alakalı bazı sorunlar var ise bu konularla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Küçük sorunları büyük devasa sorunlar yaparak sahiplenmeyin lütfen. Şu sahiplenme huyumuzdan vazgeçelim. Hastalıkları bile sahiplenmiyoruz. Bize ait değil. Onlar misafir. Gelip geçici şeyler. Onun için e, sıkıntıları dert etmiyoruz. Sorunları çözme noktasında ilerleyeceksiniz. Ve burada koskocaman dallı budaklı bir ağaç var. Çam ağacı değil bu. Dallı budaklı böyle bir ağaç var. Ağaç aileyi gösterir. Ailevi konularda önemli olayların, önemli kararların alınacağını gösteriyor bize. Ama ailevi konularda onu söyleyeyim. Ve burada arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. Ee, sanki bir domates gibi düşünün. Yuvarlak, koyu renkli bir domates gibi düşünelim. Elinizde bir sebzenin olması, sebzenin olması, e, bu da bize mal mülk edinme konusunda bir e, cevap verir falda. İnşallah mal mülk edineceksiniz.
Rabbim güzellikler yaşatsın inşallah. Burada onu gösteriyor bize. Mal mülk edinmekten, yurt yuva sahibi olmaktan bahsediyor. Müjdelerle gelen bir e, açılım aslında bu. E, içime akıta akıta ağlaya ağlaya ben öldüm, bittim, kahroldum der gibisiniz. İçinize böyle bir şeyler çöreklenmiş, böyle bir çökmüş gibi duruyor. Bırakın artık çökmeyi mökmeyi. Gözyaşlarını bırakıyoruz. İnşallah güzel bir güneşin tepenizde doğması. Güneş sevgidir, güneş büyütmektir. Bir şeyleri sevgiyle büyütmek, çoğaltmak, hayatımıza çekmektir. İnşallah e, bolluk ve bereketin yükseldiği, enerjinizin yükseleceği bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Kocaman bir soru işaretinin olması bir problem var. Bu problemin içinden çıkamıyorum, kendimi kurtaramıyorum, ne olacak benim bu halim der gibisiniz. Çözülmeyen hiçbir şey kaldı mı hayatınızda arkadaşlar şimdiye kadar? Belki uzun vadede çözüldü ama mutlaka çözüldü. Yapılacaksa yapılacak, gidilecekse gidilecek, unutulacaksa unutulacak. Yani bir çare, çaresi mutlaka, her şeyin çaresi var. Ölüme çare yok, Allah sağlık versin. Ee, onu belirtmek istiyorum. Evet. Bir şeyleri paylaşmak anlamında birkaç kişi böyle bir şeyi paylaşmak noktasında bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Herkes bir tarafa çekiştiriyor. Ortada bir şey var, bir nesne var. Nesneyi herkes bir tarafa çekiştiriyor. Ne olacak, ne bitecek? Sen bakacaksın, ben yapacağım. Sen gideceksin, ben gitmeyeceğim. Senin malın benim malım gibi böyle bir paylaşım var ise arkadaşlar, tartışmalı da olsa, tartışma gözüküyor. Tartışmalı da olsa sonuca gidecek, yapacak bir şey yok. Onu gösteriyor. Sürpriz bir nikah haberi alabilirsiniz. Nikah gösteriyor. Bekarlarımız kalmasın. Mutluluklar diliyoruz şimdiden. Ee, yeter ki mutlu olun. Evlenmiş olmak için evlenmeyin lütfen. Sevgi, saygı bambaşka bir şey. Ee, parayla da olmuyor, satın alınmıyor böyle mutluluklar. Ee, yeter ki sevdiğinizi alın, mutlu olduğunuzu alın. Enerjinizin tuttuğunu alın hayatınıza. Şöyle bir, evet, şöyle bir tabağımıza da bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi biliyorsunuz arkadaşlar. Sizin niyetinize her sabah tazecik fırından yeni çıkmış gibi falınıza bakıyorum. Evet, önünüze bir kitap almış, kitabı okuyorsunuz. Bir rahle üzerinde düşünün. Ee, sanki böyle açılmış gibi e, bir kitap var önünüzde. Ben yaşam kitabını yeniden baştan okumaya karar verdim. Bir şeylere yeniden başlamaya karar verdim. Kapattığım bazı konular var, artık bitti gitti. İyileşme sürecine girdim. Ne kadar güzel bir şey, böyle bir karar alabiliyorsanız ne mutlu. İnşallah burada yeni bir sayfaya, yeni bir kitaba başlayacaksınız.
İki tane kapı yüzüme kapandı. İki kere böyle hayal kırıklığı yaşadım. Abla ne olur bu kapılar böyle hep yüzüme kapanıyor der gibisiniz. Hatta birisi dün yazmış, hep gittiğim kapılar yüzüme kapanıyor diye. Şimdi arkadaşlar bizim de çok kapandı. Bizim de çok kapandı. Herkesin böyle bir dönemleri oluyor. Merak etmeyin, biz pes etmedik ama. Orada sıkıntı var. Biz pes etmedik. Yola devam ettik. Muvaffak e, olmak için elimizden geleni, o zaferi başarmayı, zaferi yaşamayı e, biz nasıl diyeyim, odaklandık ve bulduk. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Burada bir gelin damat var. Bir ilişki e, level atlayabilir, ilerleyebilir, evliliğe direkt gidilebilir. Belki sıkıntılar yaşıyorsunuz, inişler çıkışlar var ama birdenbire kararın verilmesi ve direkt evlilik kararının alınması, ciddi bir duruma dönüşmesi bunu gösteriyor bize. Bir telefon var elinizde, aldığınız telefonla birlikte iki kişiyle buluşmaya gideceksiniz. İki kişiyle önemli kararlar alacaksınız. Önemli nokta atışı yapmanız gereken e, konular var. Hayati konular bunlar. Hayatınızla alakalı gelecek yılların bir fragmanını oluşturuyorsunuz sanki. E, çok önemli kararlar alacaksınız ama bir telefon görüşmesinden sonra olacak bu. Özellikle adınızda Rize'nin R'si, Nazilli'nin N'si, Kastamonu'nun K'sı, evet, ee, ve evet V harfi var arkadaşlar. Van'ın V'si ve Edirne'nin N'si. İsminizde veyahut da soy isminizde bu harfler var ise sevgili dostlarım, çok nasipli bir e, ortama giriş yapıyorsunuz. Girdiğiniz yerde dikkat çekiyorsunuz. Kalabalık bir topluluğa giriyorsunuz. Girdiğiniz toplulukta dikkat çekiyorsunuz. Parmakla böyle işaret ediliyorsunuz. Yaptıklarınız, tavır ve davranışlarınız dikkat çekiyor. İnşallah önden gitmeyi başaracaksınız. Dikkat çekmeniz nazar değmesin yeter ki, Allah korusun, Allah muhafaza. Burada e, bir şeyler edineceksiniz. Gittiğiniz o toplumda kendinize bir şeyler katacaksınız. Dikkat çekeceksiniz. Bu harfler adınızda veyahut da soy isminizde bir tane bile olsa yeterli. Onu söylemek istiyorum. Şöyle bir de şöyle bir de kartlarımızla devam edelim bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugünün enerjisiyle bize. Evet, şöyle bir bakalım. Maskeli insanları çok gördüm diyorsunuz. Bana maske taktılar, beni oyuna getirdiler, benimle oynadılar falan filan. Şimdi hakikati saklamak, maske takmak, birilerine böyle bir şey yaşamış olabilirsiniz ama siz de olanı olduğu gibi yansıtamamış olabilirsiniz. Böyle bir sıkıntı olmuş olabilir.
Bazen mutsuzluğunuzu gülümseyişle süsleyebil-, süslemiş olabilirsiniz. Siz de belki numara yaptınız. Böyle bir olabilir yani. İnsanlığın fıtratında var bu. Ruhumuzda var. Onun için böyle bir numara yapmış olabilirsiniz. Fakat diyor ki gerçek mutluluğu arzu ediyorum ben. Mutlu olabilmek için bir çabaya girmek lazım. Kendini mutlu edecek mevzuların peşine düş. Başkalarının mutluluğu, başkalarının ne düşündüğü falan filan. Bunlar önemli şeyler değil. Bağımlılıklarınızdan kurtulun lütfen. Bağlı olmakla bağımlı olmak arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Böyle engellenemeyen istek ve arzularınız vardır. Olmuyorsa olmuyordur. Yani peşini bırakmanız gerekiyor, unutmanız gerekiyor. Şimdi herkes bir şeyleri istiyor. Öyle değil mi? Bir kişiye veya duruma bağımlı olmak sizin e, bu aralar sanki e, kafaya birini takmış gibisiniz. Lütfen şöyle bir ge- kendinizi geri tutun ve bir izleyici olun, bir seyirci olun bakalım. Bir öngörünüz olsun, yaşama dair düşünceleriniz olsun. Böyle körü körüne bağlanmak, körü körüne seni istiyorum, seni seviyorum, sen benimsin bilmem ne gibi cümleleri bırakın lütfen. Kendinizi geri tutmak isteyebilirsiniz bazı konulardan, bu çok güzel. Şöyle bir başarmak istiyorsanız kendinizi geri tutacaksınız. İyi bir izleyici olacaksınız, gözlemleyici olacaksınız. Ve burada anahtar var elinizde, kilitli kapıların açılması, benim kilitler açılır mı, ne olur, ne biter, çözüm arayışları içine gireceksiniz. Kapıyı açacak bir anahtara sahip olmak vardır ya, işte bu anahtar elinize geçecek. Bir mevzuyu çözüme kavuşturacaksınız. Belki sonlandırmak zorunda kalacaksınız. Onu da gösterebilir. Yani sonlandırmak zorunda da kalabilirsiniz. Finish çizgisine gelmiş olabilirsiniz. Hayatınızdan gitmesi gerekenleri lütfen hayatınızdan yollamayı bilin. Böyle yapışmayın yani. Bazen hastalığa düşebilirsiniz. Böyle stresten hasta olabilirsiniz, üzülebilirsiniz. Telafisi olmayan şeyler yaşanabilir. Neden bunu kendimize yaşatalım? Başkasından ya da kendinizden özür dileyin lütfen. Kendinize çile çektirmeyin. Gönül almak ve yapıcı olmak bu aralar böyle birileriyle bir barışmak, irtibat kurmak, iletişim kurmak gibi durumlar gündeme gelebilir. Kırılan bir kalbi onarabilirsiniz. Belki bir kalp kırdınız ya da kalbiniz kırıldı. Kişi size karşı böyle bir adım atıp kalbinizi telafi edecek, kalbiniz kırılmasın diye uğraşacak. Zorlu yollar, karşınıza çıkan engeller olabilir. Güçlükle çözülecek durumları bile aşacak, o gecenin gündüzünü yaşayacaksınız. Aşılması gereken zorluklar bitti gitti diyor. Kendinizi harap ve bitap etmeyin lütfen. Siz kale kadar güçlüsünüz. Sağlam bir duruş, kararlılık, kendinden emin olma, kale gibi sağlam hissetmek, güçlü ve istikrarlı bir yaklaşımla birlikte hayata yeniden tutunacaksınız.
Ve burada diyor ki romantizm, romantik olmak, bunları istiyorum. Karşımdakinin romantik olmasını istiyorum, romantizm yaşamak istiyorum, sevgi istiyorum, duygularımı istiyorum. Duygusal paylaşımlar yapacaksınız bu ara. Karşılıklı yoğun bir aşk ve duygu, tutku, sevgi yaşayacaksınız biriyle. Duygularla hareket etmeyi istiyorsunuz bu ara. Böyle bir duygularınız ayakta arkadaşlar. Ve diyor ki bağışlayıcı olmak ve hoşgörülü olmak gerekir. Yapılan hata ve sergilenen tutumdan pişman olmak ve bağışlanmayı istemek. Siz de hata yapmış olabilirsiniz. Hepimiz insanoğluyuz. Yani hepimiz yapıyoruz hataları. Bazen bir kişinin uğradığı haksızlıklar karşısında kendinize e, merhamet istenmesi, bana merhamet et ya da ben sana merhametli olayım da şu olayı bir çözelim, ortak yolu bulalım diyebilirsiniz. Yıldızlar tepenizde patır patır, İnşallah şans rüzgarları esecek. Kadersel olarak şanslı bir zaman dilimine giriyorsunuz. Dileğinizin gerçekleşmesi ve tuttuğunuzun altın olması. Lütfen beni izlerken dileğinizi dileyin, kalpten dileyin. Arzu ettiğinize kavuşmayı, mutlaka o anı yaşamayı tadacaksınız. O şansı yakalayacaksınız. Arzu ettiğiniz kişi hayatınıza gelecek, gelecek. Dönüp dolaşıp da gelebilir. Kabul ettiğiniz kadar tabii ki. Aynı stresleri yaşamak istemiyorum, kabul etmiyorum demek sizin elinizde tabii ki. Şöyle bir kartlarımızda da bakalım. Beni bana anlat kartları. Size doğru gelen haberler var. Bir evrak ya da e, konuşmak isteyen biriyle gündem olabilir. Önemli konular, önemli kararlar alınabilir. Son zamanlarda çok üzülmüş olabilirsiniz. Unutmayın ki her gecenin bir sabahı vardır. Siz gecelere takılı kalıyorsunuz. Bırakın şu geceleri. Her şeyi zihninizdeki şu kalıp düşüncelerden bir özgürleştirin bakalım. Kafanızda bir şeyi taktınız mı takıyorsunuz. Yani olmuyor böyle. Biraz kendinize şöyle bir serbest bırakın bakalım. Yumuşak tarafından bakın olaylara. Güzel tarafından bakın. İnsanların gerçek yüzlerini görmelisiniz artık. Maskelerin ardına geç ve sen de bir bak bakalım maskeyle. Ne oluyor? Bu dünya nasıl? Nereye gidiyor? Uyum ve denge bir çift ayakkabı gibidir. Bu aralar dengeye ihtiyaç duyuyorsunuz ve bunun için çevrendeki bazı kişilerle, durumlarla uyumlu hareket etmelisiniz. Bir yerde bir hata yapıyoruz, bir yerde bir e, eksik yapıyoruz belki. Bunu söylemek istiyorum. Hayal kırıklığı yaşadım, yüreğim tam orta yerinden e, kesildi, yırtıldı, ne diyelim, bir şey diyelim buna. E, böyle bir acı yaşadım diyebilirsiniz. Ama diyor ki özlediğin kadar özleniyorsun, merak etme.
Merak etmeyin, yani seviliyorsunuz, seviyorsunuz, bunda bir sıkıntı yok. Yalnız kalıp bazen düşünmek lazım. Dua etmeye ihtiyaç duyabilirsiniz bu aralar. Kendi kendinize yalnız kalıp kendinizle konuşabilir. Ee, belki biriyle bir istişarede bulunabilir. Öngörüleriniz e, olabilir ondan sonra. Güvenmekte sorun yaşıyorsunuz. Güvende bir problem var. Güvenmeyi falan filan bunları bırakın artık. Her şey zamanla yerini bulacak. Ve burada diyor ki kavuşma an meselesi. Biriyle kavuşacaksınız. Bu illa sevgili olmak zorunda değil. Evlatla kavuşursunuz. Anneyle babayla kavuşursunuz. Sevdiğiniz gerçek bir dostunuz vardır. Mesafe girmiştir. Onunla buluşursunuz. Ee, belki de sevdiğinizle kavuşursunuz. Ne diyelim? İnşallah endişeli ve tedirgin bir durumdasınız ama bırakın endişeli durumları. Ee, burada başarmak istediğiniz her şey senin elinde. Bir tek insanları değiştiremezsin. Ancak kendini istediğin gibi değiştirebilirsin. Belki beklediğin gelmez, en azından artık beklememek gerektiğini öğrenirsiniz. Bizim için ya varsın ya yoksun, ya evet ya hayır. Grilerde dolaşmayız, siyah beyazlarda dolaşırız, öyle değil mi? Sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Bir de Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Lütfen orayı da takipte kalınız. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.